Merhabalar sevgili izleyenlerim. Bugün sizler ile kremasız mantar çorbası yapıyoruz. Tarifimiz için iki yüz gram mantar kullanacağız. İlk önce mantarımızın dış kabuklarını soyarak mantarlarımızı asla yıkamadan tarifimize başlıyoruz. Şimdi ilk mantarımızı soyduk. Bir tane daha hep birlikte mantarımızı soyalım. İkinci mantarımızın da dış kabuklarını soyduk. Tüm mantarlarımıza bu işlemi uyguluyoruz. Benim mantarlarım büyük olduğu için dört tane kullandım. Siz yarım pakette kullanabilirsiniz. Mantarlarımın alt kısımlarını bir bıçağım yardımı ile kesiyorum. Sap kısımlarında kararan yerlerini ayırıyoruz. Tüm mantarlarıma bu işlemi de uyguluyorum. Mantarlarımızı önce enine kesiyoruz. Küp küp doğrayacağız. Çorbada ağzımıza gelecek büyüklükte şöyle kare kare tüm mantarlarımı kesiyorum. Minik küpler halinde mantarlarımızı da doğradığımıza göre artık bir sonraki aşamaya geçebiliriz. Evet, şimdi bir tencereme mantarlarımı haşlayacak kadar su koyuyorum. Yaklaşık iki üç su bardağı kadar suyumu ilave ettim. Yarım limon suyu ilave ediyorum mantarlarım kararmasın diye. Ve minik küpler halinde doğradığımız mantarlarımızı limonlu suyumuza ilave ederek ocağımızda haşlıyoruz. Mantarlarımızı suyumuza ilave ettiğimize göre artık haşlama işlemine geçebiliriz. Haşladığım mantarlarımı bir süzgecim yardımıyla süzüyorum. Mantarlarımdan çıkan kara suyu çorbama ilave etmemiş oluyorum. Böylece bembeyaz bir mantar çorbası elde edeceğiz. Çorbamızın yapım aşamalarına geçelim. iki yemek kaşığı kadar zeytinyağı koyuyorum. iki yemek kaşığı kadar tereyağı koyuyorum tencereme. Tereyağı ile zeytinyağımı orta ateşte kızdırıyorum. Yağım yavaş yavaş erimeye başladı. Şöyle bir kaşığım yardımıyla karıştırıyorum. Yağlarım iyice eriyip kızınca içerisine iki yemek kaşığı kadar unumu ilave ediyorum. Unum ve yağlarımı bir kaşığım ile karıştırarak unumu yağlarımın içerisinde iyice kavuruyorum. İyice kavurmak önemli. Un kokusu çıkana kadar kavuruyoruz unumuzu. Birazcık daha kavrulmasını istiyorum. Şimdi unum istediğim kıvamda kavruldu. Yavaş yavaş üzerine suyunu ilave ediyorum. Miktarlar açıklamalar bölümünde var. Tüm malzemeler. Yaklaşık üç su bardağı kadar su ilave ettim çorbama. Çorbamı bir kaşığım yardımıyla şöyle tekrar karıştırıyorum ve üzerine sütümü ilave ediyorum. Gördüğünüz üzere bembeyaz bir mantar çorbası elde edeceğiz. Evet.
Çorbamızı birkaç tur şöyle karıştırıyoruz. Şöyle kıvamını da göstereyim. Hiç kesilme olmadı. Oda ısısında kullandım süt ve suyumu. Şimdi tarifime haşladığımız mantarlarımızı ilave ediyoruz. Ve üzerine baharatlarımı, tuz ve karabiber ilave ediyorum. Baharatlarım ile de şöyle bir çorbamı karıştırıyorum. Kaynama ısısına gelene kadar tarifimi ara ara karıştırarak pişiriyorum. Ben çorbamı karıştırırken siz de YouTube kanalıma abone olursanız, beğen butonuna basarsanız çok mutlu olurum. Evet, artık çorbamız pişti. Hazır yavaş yavaş. Şöyle kıvamını da tekrar sizlere göstereyim ve çorbamızın üst malzemeli süslemesine geçiyoruz. Bunun için bir tavama bir yemek kaşığı kadar zeytinyağı döküp zeytinyağımı tavamda şöyle tavamın her yerine gelecek şekilde yayıyorum. Daha sonra üzeri için ayırdığım bir adet mantarı dilim dilim kesmiştim. Zeytinyağında mantarlarımı arkalı önlü çevirerek kızartacağım. Bunu çorbamızın üzerine süslerken sunumda kullanacağız. Yapmak zorunda değilsiniz ama hoş bir görsel katıyor tarifimize. Şöyle mantarlarımın arkasını çeviriyorum. Gördüğünüz üzere hemen kızardılar zaten. Şimdi pişen mantarlarımı bir tabağıma alıyorum. Şöyle mantarlarımız da çok güzel bir şekilde pişti. Mantarlarımız hazır. Şimdi mantarlarımı pişirdiğim tavama isteğe bağlı olarak birazcık dolmalık fıstık ilave ederek bir kaşığım yardımı ile birkaç kez çevirerek kavuruyorum. Mantar ve dolmalık fıstığı kullanmak zorunda değilsiniz ama çorbaya gerçekten güzel bir lezzet ve görsel katıyor. Şimdi çorbamızın fıstıkları da yavaş yavaş hazır. Artık sunuma geçebiliriz. Kepçem yardımı ile çorbamı çorba kaseme alıyorum. Gördüğünüz üzere tam istediğimiz kıvamda bembeyaz bir mantar çorbası elde ettik. Şimdi çorba kasesine aldım. Çorbamın üzerine birazcık kekik serpiyorum. Kekik serptiğim çorbamın üzerine kızarttığımız mantarlarımızı koyuyorum. Birazcık şöyle görseli de lezzeti de güzel olsun diye dolmalık fıstık da ilave ettim. Çorbamız servise hazır. Yapan deneyen herkese afiyet olsun. Şimdi sıra lezzet testinde. Gerçekten herkesin tarifini isteyeceği nefis bir mantar çorbası yaptık. Bir sonraki lezzetli tarifte görüşmek üzere. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.